Yalova Belediyesi'nin yeni içerik serisi Bunları Biliyor Muydunuz ile karşınızdayız. Coğrafi işaretli ürünümüz Aronya'ya Yalova Kadın Kooperatifi Satış Ofisi'nden ulaşabileceğinizi biliyor muydunuz? Gelin bu ürünleri birlikte inceleyelim. Aronya neye faydalıdır? Gelin birlikte bakalım. Çok güçlü antioksidan özellikler taşıdığından vücut direncini artırıyor, bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Vücudu toksinlerden yani zararlı ve yabancı maddelerden temizlerken kan dolaşımının da sağlıklı bir şekilde sürmesine destek oluyor. Bu özelliği sayesinde damar tıkanıklığı, kalp krizi gibi çeşitli kalp ve damar rahatsızlıklarına yakalanma riskini azaltıyor. Kanın damarlardaki akışını sağlıklı bir şekilde devam ettirdiğinden tansiyon sorunu yaşayanlara da yardımcı oluyor. Özellikle yüksek tansiyon riskini azalttığı biliniyor. Aynı şekilde yüksek kolesterol probleminde vücudun yanında yer alıyor. Olumlu etkileri bulunuyor. Aronya meyvesi ve çayı karaciğerin de temizlenmesine destek oluyor. Aronya ürünlerimizde hiçbir boya, katkı maddesi ve koruyucu yoktur. Mor rengi içeriğinde bulunan antosiyaninlerden gelir.